Gerçekliğin en temel doğası nedir, hiç düşündünüz mü? Yani bizi, yıldızları, evrendeki aklınıza gelebilecek her şeyi oluşturan nihai kurallar neler olabilir? İşte gelin bugün bu konuya bir dalalım ve fiziğin en derin gizemlerinden birini, yani evrenin aslında gizli bir simetri üzerine kurulu olabileceği fikrini mercek altına alalım. Bu sorular aslında sadece ünlü bir tablonun adı değil. Bunlar insanlık olarak binlerce yıldır kendimize sorduğumuz, hem sanatın hem de bilimin tam kalbini besleyen o ebedi sorular. Ve tabii ki bilim, bu sorulara cevap arayışımızda geliştirdiğimiz en ama en güçlü araç. Peki bu büyük felsefi sorulardan onları cevaplamak için kullandığımız en keskin alete geçelim. Fizik ve fiziğin bu konudaki en büyük başarısına. Bakın, fizikçilerin artık evreni çalıştıran o dişiller ve çarklar hakkında oldukça net bir resimleri var. İşte bu resme biz standart model diyoruz. Bu model adeta evrenin nasıl işlediğini anlatan kural kitabımız gibi. Ve işin en şaşırtıcı yanı ne biliyor musunuz? Bu devasa kural kitabı inanılmaz derecede basit temellere dayanıyor. Aynen öyle, yanlış duymadınız. Devasa gökadalardan tutun da en küçük canlılara kadar etrafımızda gördüğümüz bütün o akıl almaz karmaşıklığın tam kalbinde müthiş bir basitlik yatıyor. Her şey ama her şey sadece üç temel bileşenden ibaret. Peki bu nasıl oluyor? İşte süreç tam olarak şöyle işliyor. Her şey yukarı ve aşağı kuarklar ile elektronlarla başlıyor. Bu kuarklar bir araya gelip protonları ve nötronları oluşturuyor. Sonra bu proton ve nötronlar birleşip atom çekirdeklerini meydana getiriyor. En sonundaysa elektronlar bu çekirdeklerin etrafındaki yerlerini alıyor ve işte karşınızda atom. Yani bildiğimiz, gördüğümüz, dokunduğumuz her şeyin temel yapı taşı. Yıldızlardan tutun da bizzat size kadar her şeyin. Ve şunu net bir şekilde söyleyelim, standart model, insanlık tarihinin en büyük entelektüel başarılarından biri. Yüzlerce ama yüzlerce başarılı tahminde bulundu, kendi alanındaki her olguyu tıkır tıkır açıklıyor. Elimizde gerçekten işe yarayan bir kural kitabı var. Ancak gelin görün ki bu kitabın bazı çok önemli sayfaları eksik. İşte burası, işlerin gerçekten ilginçleştiği yer. Çünkü standart model, tüm o gücüne ve başarısına rağmen evrenin en büyük gizemleri karşısında bir anda sessizliğe bürünüyor. Ve bu sessizlik bizi fiziğin en uç sınırlarına getiriyor. Mesela, nedir bu evrendeki maddenin %85'ini oluşturan karanlık madde? Astronomik gözlemler bize çok net bir şey söylüyor. Evrenin büyük bir kısmı bizim göremediğimiz, etkileşime giremediğimiz bir maddeden yapılmış. Adeta galaksileri bir arada tutan görünmez bir iskelet gibi düşünün. Ama standart modeli açıp baktığımızda bu gizemli maddeye karşılık gelen tek bir parçacık bile bulamıyoruz.
Ya da daha da temel, daha derin bir soru. Evren neden eşit miktarda antimadde yerine maddeden oluşuyor? Çünkü teorik olarak büyük patlamanın madde ve antimaddeyi eşit miktarda yaratmış olması lazımdı. Eğer öyle olsaydı, bu ikisi birbirini tamamen yok eder ve geriye sadece saf bir enerji kalırdı. Yani ne yıldızlar, ne gezegenler, ne de biz, hiçbirimiz var olmazdık. Standart model bu varoluşsal bilmece karşısında da suskun. Kısacası en önemli nokta şu. Bilim artık sadece nasıl diye sormuyor, çok daha derine inip neden diye soruyor. Neden parçacıkların kütleleri tam da bu değerlerde? Doğa yasaları neden başka türlü değil de tam olarak bu şekilde? Standart model evrenin nasıl çalıştığını mükemmel anlatıyor ama bu neden soruları başladığında cevap veremiyor. İşte tam da bu noktada, bu büyük sessizliğin ortasında hikayemizin kahramanı sahneye çıkıyor. Bu kozmik gizemlerin hepsini çözme potansiyeli taşıyan hem çok zarif hem de çok güçlü bir fikir. Adı süpersimetri. Şimdi adı biraz karmaşık gelebilir, kabul ama temel fikri aslında oldukça basit. Süpersimetri diyor ki, doğa yasaları, denklemlerin içinde bir madde parçacığını bir kuvvet parçacığıyla değiştirdiğinizde aynı kalır. Tıpkı bir kareyi 90 derece döndürdüğünüzde hala aynı kare olarak görünmesi gibi. İşte bu, doğanın bizim henüz göremediğimiz çok daha derin ve gizli bir simetriye sahip olabileceği anlamına geliyor. Ve bu teorinin en can alıcı, en çarpıcı öngörüsü şu. Bildiğimiz her bir temel parçacığın ondan daha ağır ve bizim henüz göremediğimiz bir süper eşi olmak zorunda. Evet, bu resmen bildiğimiz parçacık envanterini bir anda ikiye katlamak demek. İşte bu tablo fikri çok güzel somutlaştırıyor. Bakın, bildiğimiz elektronun selektron adında bir süper eşi olması gerekiyor. Kuarkın su kuarkı, fotonun fotinosu, Higgs bozonunun Higgsinosu. Fizikçiler de bu öngörülen yeni parçacık ailesine başlarına bir S ekleyerek kısaca S parçacıklar adını veriyorlar. Peki madem varlar, biz bu parçacıkları neden etrafımızda hiç görmüyoruz? İşte can alıcı soru bu. Cevap, çünkü bu simetri mükemmel bir simetri değil, kırılmış bir simetri. Bunu şöyle hayal edin, elinizde mükemmel yuvarlak bir top var ama bir tarafından hafifçe ezilmiş. Hala bir top, evet, ama o mükemmel simetrisini kaybetmiş. İşte teorideki bu kırılma da süper eşlerin bizim bildiğimiz normal eşlerinden çok ama çok daha ağır olmasına neden oluyor ve bu da onları tespit etmemizi inanılmaz derecede zorlaştırıyor. Yani bu bir kusur değil, tam tersine teorinin önemli bir özelliği. Tamam, şimdi gelin tüm parçaları birleştirelim. Bu kadar zarif, bu kadar matematiksel bir fikir neden bu kadar önemli? Neden fizikçiler on yıllardır peşinden koşuyor? Çünkü en başta sorduğumuz o devasa sorulara potansiyel cevaplar sunuyor.
Bir düşünün. Bu tek bir fikir, en büyük problemlerimizin birkaçını birden ne kadar zarif bir şekilde çözebilir. En başta karanlık madde için kusursuz bir aday sunuyor, en hafif süpereş. Ama sadece o da değil. Doğanın temel kuvvetlerini çok yüksek enerjilerde tek bir çatı altında birleştirmenin bir yolunu gösteriyor. Higgs bozonunun kütlesiyle ilgili bazı teknik problemleri çözüyor. Hatta belki de fiziğin o nihai her şeyin teorisine giden yolda bir kapı aralıyor. Ama içlerinde en heyecan verici olanı tabii ki karanlık madde gizemini çözme ihtimali. Teoriye göre bu süpereşlerden en hafif olanı kararlı bir yapıya sahip olmalı. Yani büyük patlamada yaratıldıktan sonra bozulmadan günümüze kadar gelmiş olmalı. Evrenin her yerine yayılmış, o galaksileri bir arada tutan görünmez maddeyi oluşturmuş olmalı. İşte bu özellikler en hafif süpereşi gizemli karanlık madde için bir numaralı aday haline getiriyor. Ve sakın bunun sadece kağıt üzerinde soyut bir teori olduğunu düşünmeyin. Hayır, tam şu anda biz bu konuşmayı yaparken İsviçre'deki CERN laboratuvarında yerin yüzlerce metre altındaki büyük hadron çarpıştırıcısında dünyanın dört bir yanından gelen binlerce bilim insanı, insanlık tarihinin en büyük ve en güçlü deneylerini gerçekleştirerek bu gizli süpereşlerin bir izini bulmak için çalışıyor. İşte bu soru bizi bilimsel keşiflerin tam en ön cephesinde bırakıyor. Düşünsenize, gerçekliğin en derin sırrı dev bir makinenin içinde keşfedilmeyi bekleyen belli belirsiz bir fısıltı olabilir mi? Bu soruya verilecek cevap sadece fiziğin değil, evrene ve kendi yerimize dair anlayışımızın da seyrini sonsuza dek değiştirebilir.